Evet çocuklar, şeye başlıyoruz artık, son konu, bu son konu da uzun sürecek. Neydi? Kompozisyonumuzu bitireceğiz. Ama kompozisyonumuz şuydu. Bunu bitirirken bunları bu tarafa çekeceğim. Figürleri kağıdın bu tarafına çekeceğim. Yani en büyük figür kağıdın solunda olacak. Öbür halinde sağındaydı. Benim tavsiyem solaklar en büyük figürü sağa çeksin, sağlaklar en büyük figürü sola çeksin. Rahat edersiniz. Şimdi sağlaklara göre çizmeye başlıyoruz. Yani çocuklar bana 2 günde bir iş gönderirseniz sevinirim. Çok oyalanıyorsunuz. Fazla iş göndermeyin. İkişerli ikişerli 2 günde bir iş getirirseniz çok memnun olurum. Evet. Şimdi başlayacağız. Evet. Bu aradaki boşluk, çayımı içeride unutmuşum. Çayımı aldım geldim. Şimdi başlarkenki tekniğimiz şu. Ölçümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Kompozisyonumuzda neydi? Bir midyeci, bir kadın midyeci ile iletişim halinde olmak üzere ya da iletişim halinde ve açık mekan. Şimdi şöyle başlıyorum. Bakın. Diyorum ki şuraya midyecimi alayım. Midyecim şurada olsun. Hemen şöyle. Bakın hiç ölçü almıyorum. Nasıl yaptığıma dikkat edin. Bakayım görünüyor mu? Pek görünmüyor. Biraz daha bastırayım. Bakayım. Evet, şimdi siz de böyle fazla bastırmıyorsunuz. Evet, midyecim burada. Ne yapıyordum? Hemen arkasına duvarımı koyuyorum. Adamı şöyle şurada eli olacak. Kolu pardon. Buradan. Evet. Şöyle arkadan duvarımı koyacağım. Şuraya başı daha az inmiş, ayağı daha çok çıkmış. Kadınımı yapacağım.
Kadınım, evet, kadınım da böyle kolu geride, arkası dönük, adama bakan bir kadın görünüyor mu? Neyse, bu kadar görünmesi yeter. Siz de dikkat edin, çok fazla bastırmıyoruz. Çünkü burada derdimiz kompozisyonumuzu nasıl yerleştirelim. Şu anda yerleştirmeyle uğraşıyoruz. Şu bacak, efendime söyleyeyim, öbür kol da şöyle ve şöyle. Şöyle de kolu var. Tamam. Sonra ne diyorum? Şuradan şöyle bir şey şurada olsa şöyle bir mekan. Ha, burada da böyle kaldırımım var. Tamam. Sonra ne yapıyorum? Burada da bir kaldırım var. Kaldırımdan sonra burada binalarım var. Bakın bu sefer binaları daha değişik yapabilirim. Bu binalar hep şöyle binalarım var. Bunlar kaldırım. Bir şeyler koymuş muyum? Şöyle geliyor. Buraya böyle ağaç yapıyorum. Falan sonra geriye dönüyorum. Bakıyorum. Bu yerleştirmem iyi mi? Okey dedikten sonra ikinci aşamaya geçiyorum.